Max Mage gelir mi diye deneyeceğim. Gerçi o altın değil mi?
Marksman hiç.
O gelmez. Şey, gümüş değil o. Bunu aldım.
Evet.
Bunda var, ikinci E'yi kaçırdım mı Zortin gelsin. Bakalım kaçıracağız mı? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Allah Allah, gördün mü olayı?
Gördüm.
Kanka dikkat et şunun Q'larına.
Ha. Öl artık ya.
O neydi lan? Öyle bir şey niye yaptı kanka? Ha, o flash'ın anlamı.
Dostlar, abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız yeni kuruldu. Tüm desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler.
Güç ve strateji demişken işte karşınızda en büyük timsallerinden Yüce General
Yine geldi tipini. Of of. Haydi bakalım.
Yardır. Ne yapıyor lan bunlar? Koşuyor falan buraya doğru.
Abi nasıl tutmadı ya? Kanka dikkat et.
Yok bir tane. Neyse.
Tamam.
Çok iyi.
Kanka cana git yukarı. Cana git.
Alıyorum, aldım.
Oo, koşu atmış.
Hmm. Aa,
Hayır istemiyorum abi.
Yapma ya. Yapma be abi. Hayır ya.
Yani bilmiyorum, çok kötü geldi ama.
Oğlum çok kötü ya. Hiçbir şey gelmedi be. Ne yapacak bir şey yok. Şunu alacağız.
Ben de bunu aldım.
Bütün hero'lar da gitti.
Benim de gitti ve yani ne bileyim şey de toplayamıyoruz ha. Şu, ama ona odaklanmak istemiyorum ya. O çok canım sıkıldı.
Yok yok, ona odaklanmaya hiç gerek yok hiç.
Oha!
Aha, Varus. Amumu da çok vuruyor bu arada da işte.
Abi şu var. Şu var.
Amumu şey var.
Şu fena. Brand'de sıkıntı.
Evet.
Ben bunu almak istemedim ya.
Ah giremedim be.
Şey al, can al.
Aha. Hadi abi.
Ah be. Kötü oldu.
Ah!
Ah be. Bunları alayım bari de.
Beni tuttu bu. Abi.
İlk defa lan. Armor'la Magic Resist birebir aynı.
Oha.
İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Bunu stunladık mı işi bitirmemiz lazım ha.
Bandaj tutursam benim 4 saniye falan stun'ım var. Dur bekle. Bekle abi.
Bari onları toplayalım, ne yapalım.
Alevler yaklaşıyor.
Gireyim mi?
Gir.
Ya. Oğlum niye bu kadar stun yemiyor?
Hay ağzına ya.
Aldın aldın sen de. Çok iyisin. Helal.
Uf. Ne zorladılar ya.
Biçildi. En varlıklı savaş beylerinin ganimetleri.
Uf. Bunların ultilerini alıp ne yapacağım ben anasını?
Saldırın!
Of çok iyiydik be.
Çok iyiydi.
25 yaptık ha.
Ha. Diğeri gelmesin de.
LeBlanc olmasın da. Aynen öyle.
Memleketine dönmüş gibi duruyor. Hadi ona Noxusluların
Ha, şimdi şu var. Şu var ama bunu alamam. Bir de bu var abi. Yani istediğin zaman şu hayatta gelmez ha.
Quantum.
Bir de lazer geldi şimdi.
O da olur.
Lazer alayım lan. Lazer şeyle iyi gider. Ultili.
Ya, dümenden aldı ha.
Ha.
Üzerinizde birikmiş kan, ter ve gözyaşlarını silebilirsiniz.
Şimdi Liandry, Prismatic, Thornmail.
Liandry. Prismatic. Prismatic daha mantıklı sanki bunlara ya. Thornmail'ı sonra.
Prismatic basayım o zaman. Cruelty geldi. Çok iyi.
Güzel. Bu. Ha şey oynamadık ki biz, doğru.
Oynamadık biz, evet.
Doğru doğru. Bu haritayı da hiç sevmem ama. Ya
Abi ya. İnanılmaz lan. Sırf herifleri takip edemediğim için, sadece koşamadığım için kaybettik ya.
adam neyse. Abi yenmemiz lazım. Aynı harita yine aynı şeyler.
Evet.
Neyse sen de kanka buyur.
Hayda.
Çok iyi.
Aha.
Güzel.
Ama şimdi mi gelir be? Şunu da alabilirim ama sanki Apex daha mantıklı.
Yok yok. Daha iyi.
Evet.
Ah.
Aşağı gelebilir.
Aha. Geldi. Ulan. Of.
Çok iyi lan. Oğlum son anda dayandık ha. Ölebiliriz bu arada.
Ah.
Nasıl?
Aa, bunu skipliyoruz ya.
Net bu arada aldı Jax ya. Çok rahat aldı.
Evet.
Stun yerse sıkıntı sadece.
Bir tane Brandistan var. Onu da atabileceğini insan. Ha, atamadı işte. Bitti. Hadi.
Bitti. GG.
Hadi.
Bak. Abi şuraya bak.
Hadi abi.
<laughs>
Hadi abi.
Sabırlı olun dostlar. Dövüşçüler birazdan dönecek. Seyir zevki için hiçbir masraftan kaçınmadık.
Warmog alayım ya.
Yani bu vurmaya başlayınca şunu yapacağım. Başka yapacak bir şeyim yok benim.
Evet.
Bu arada en zorlayabilecek de rakip biziz ha bunları. Senin stunların, benim stun'ım.
Evet. Evet. Abi Yuumi'ye çıkanlar falan da çok yani bayağı iyiymiş.
Sen tutunca ben E'yi de atıyorum. Tabii tabii şu bayağı iyi bu arada. Yani az canı kaldığında da tehlikeli. Bir de yakacak bizi durmadan.
Evet. Çok geride kaldım. Ah, siktir. Oğlum bu ne ya?
Sen al.
Kaldırıyorum seni.
Ha siktir.
Ah!
Neyse bunu ayırdık bundan. Öldü öldü öldü.
Çok iyi be.
Bence şeyi ayırmamız iyi oldu ya. En azından bir nebze.
Evet. Çok iyi oldu.
Doğru. Aa bunlar daha bence bir tık daha kolay olabilir. Bilmiyorum.
Armor.
Bu arada benim yetenek hızı da fena yani. 400'e yaklaştı nerede?
Buna full magic resist almak lazım.
Çok sıkıntı kanka.
Fehmi.
Yememiz lazım ultisini.
Evet. Evet, evet, evet.
Ah siktir. Şunu basmam lazım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi şey, çok iyi şey.
Yanacağız yoksa.
Aldım, aldım, aldım. Helal, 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 helal.
Yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Neyse sal sal sal. Sal gel. Aşağıda can var.
Şu aşağıdakini alacağım. Ulti de dolsun hem.
Çok iyi lan.
Helal be.
Uf.
2'de 2.
Helal. Bakalım. Çok iyi.
Ben bir işim geliyorum.